Heh. Yalın sen beni köşede bırak, sokağa girme.
Ne?
Sen beni köşede bırak, sokağa girme.
Ya o kısmı anladım da <laughs> niye bunu yapıyoruz onu anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak ne var? Mahalleye giriyoruz sonuçta, şimdi laf söz olmasın.
Ya Laz kızı, yarın da muhallebicide mi buluşsak ha? Ne dersin? Hatta sen Doruk'u da al gel yanında.
Ya sen benimle dalga geçmesene. Ay dur. Ya girme sokağa, dur. Ya dursana şurada, dur.
Durduk bakalım Laz kızı. Yalnız bir şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Hani ben senin kaç kere kapına geldim. Şu yangın merdiveni resmen su yolu yaptım. Odanda neredeyse yakalanıyordum. Yani sizin mahalle artık alışmıştır bana. Merak ediyorum da düne kadar seni eve bırakabiliyordum da şimdi niye eve bırakamıyorum?
Yani işte o zaman çünkü biz şey değildik.
Ne değildik?
Of Yalın. Sevgili değildik işte.
Şimdi sevgili miyiz yani? Söyle Defne.
Ya tamam, sevgiliyiz.
Devam et.
Neye devam edeyim?
İtiraflara.
Başka itiraf yok. Zaten buna da itiraf denmez. Durum tespiti. <laughs>
Yeni yaptığım sevgili bozuk çıktı. Bir ilan aşk bile edemiyor. Değiştirsem mi ki?
Aa! Ay, sinir şey. Değiştir de göstereyim ben sana gününü.
Aa! Bak şuna ya, hem sevdiğini söyleyemiyor hem şiddet uyguluyor. Bak böyle hor kullanacaksan kıymetini bilecek birine ver bari.
Ha, az kullanılmış kelepir sevgili. Yalnız kaportada epey bir hasar var çünkü kaşınıyordu.
Kıskanırmış da. Lan seni var ya.
Hı.
Hadi git bakalım. Yoksa mahalleye 5 yıllık malzeme vereceğim.
Hı.
Dur dur. Taşıyabilecek misin?
Herhalde yani.
Defne. Söyleteceğim biliyorsun değil mi?